Merhaba, ben AGÜ Endüstri Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisi Buray Türkmen. AGÜ Endüstri Mühendisliği'nin proje temelli eğitim anlayışı ile öğrenciler, birinci sınıftan itibaren çeşitli sanayi ve hizmet sektörleri projelerinde görev almaktadır. Bu kapsamda ben ve arkadaşlarım gerek yaz stajları, gerekse ders projeleri olmak üzere okulda öğrendiklerimizi gerçek hayatta uygulamaya dökme fırsatı buluyoruz. Kendi adıma bugüne kadar beşi ders, üçü staj olmak üzere sekiz farklı sektörden çeşitli projelere katılma fırsatı buldum. Bu projelerde temel hedef sistemlerin analiz edilmesi, doğru tanının konulması ve endüstri mühendisliği uygulamaları ile süreçlerin iyileştirilmesine yöneliktir. Ve son olarak bu süreçlerin devamlılığının takip edilmesidir. Fakat endüstri mühendisliği denildiğinde insanların aklına sanayi bazlı metotlar, yalın üretim süreçleri ve daha fazla ürün üretmeye yönelik bazı uygulamalar gelmektedir. Bu yanlış genellemeyi yıkmak adına bu yaz Hollanda'da gerçekleştirdiğim üçüncü sınıf staj projemden bahsetmek istiyorum. Jump nokta work, Türkiye'deki kariyer nokta net benzeri bir web şirketi. Bu şirket doğru insanları doğru pozisyonlara minimum sürede yönlendirmeyi hedeflemektedir. Stajyer olarak geçirdiğim iki aylık süreçte iki farklı projeyi yürütme fırsatı buldum. Bunlardan ilki anahtar performans göstergelerinin oluşturulması ve takip edilmesine yönelikti. Anahtar performans göstergeleri ortalama günlük web ziyaretçi sayısı, sektördeki pazar payı ve müşteri segment dağılımları gibi geniş bir yelpazeye sahip. İkinci projem ise Google AdWords ve Analytics tool'larının web sitesine uygulanmasına yönelikti. Bu proje kapsamında web sitesi üzerindeki çeşitli aksiyon butonlarına takip kodları yerleştirerek bu takip kodları üzerinden müşterilerimizin hangi süreçlerde daha fazla zaman geçirdiğini, hangi aşamalarda takıldığını bularak analiz edilmesine yönelikti. Problemli noktaları optimize ederek bu kanallardaki süreçlerin minimum seviyeye indirilmesi ve müşterilerimizin daha rahat bir süreç geçirmesinden sorumluydum. Bunun dışında segmentlerin, yani işveren ve iş arayan kişilerin hangi keywords'ler üzerinden sitemize geldiklerini bularak marketing bütçemizin doğru kanallarına optimize edilmesinden sorumluydum. Bu süreçte işe yarayan ve bize en çok müşteri kazandıran keywords'leri daha fazla bütçe ayırarak daha fazla müşterinin bize gelmesini sağladık. Aynı şekilde bize yanlış segmentlerden müşteri getiren keywords'leri de elimine ettik. AGÜ Endüstri Mühendisliği'nin bana sağlamış olduğu sistemsel bakış açısı ve disiplinler arası eğitim anlayışı ile yeteneklerimin farkına varıp sistemleri, yani kullanıcılar ve şirketler adına iyileştirmek beni bir öğrenci olarak en çok tatmin eden etken.